Merhaba, ben Makamsız. Bugünkü videomda P U B G Mobile'da kendinize özel nasıl hassasiyet ayarı yapabileceğinizi anlatacağım ve kendi hassasiyet ve kontrol ayarlarını göstereceğim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutma. iPad'den oynuyorum ve dört parmak olarak oynuyorum. Ayarlarım bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Eğer ayarlarımı beğendiyseniz bu verdiğim kodla bu kodu şu kısmı arama yöntemi kısmına girip yazdığınızda benim ayarlarım size de kaydedilecektir. Böyle kopyalayabilirsiniz. Şimdi asıl kısım olan hassasiyet ayarı. Öncelikle en iyi hassasiyet ayarları şu olmak zorunda gibi söylemler yanlıştır. Mesela şöyle diyeyim. Hassasiyetin senin üçüncü şahıs kamera hassasiyetin doksan olmak zorundadır. Bu yanlış bir şeydir. En iyi hassasiyet ayarı oyunu oynayan kişinin, oyuncunun en iyi oynadığı ayardır. Bu yüzden kendinize özel hassasiyet ayarınızı yapmanız gerekiyor. Tabii bu ayarları yapabilmek için iki tane önemli ipucu var kendimce. Birincisi, keskin nişancı olarak keskin nişancıda kullanacağınız dürbünün hassasiyetinin size göre düşük olması, yapabileceğiniz kadar düşük yapabilmeniz. Çünkü uzaktaki bir hedef vurmaya çalışırken yapacağınız en ufak bir kaydırma, şöyle göstereyim. Mesela şu adama hedef almak istiyorum. En ufak bir kaydırmada eğimim kayar. Hatta bu eğim kaydığı için o adamın bizi öldürmesine bile sebep olabilir. Bu yüzden keskin nişancı dürbünlerimize kendimize göre hassasiyetini düşük yapmamız önemli. Burada altı çizili önemli olan nokta kendimize göre düşük. Çünkü ne demiştik en başında? Hassasiyet ayarları, en iyi hassasiyet ayarları oyuncunun kendine özeldir. İkinci olarak da bu hassasiyet ayarlarımızı yaptıktan sonra sürekli antrenman yapmak. Böyle girin ambar moduna. Sürekli sprey atın, sürekli çalışın. Neden bunu yapıyoruz peki? Hassasiyetimize alışmamız için ve gerekirse düzenleme yapmak için antrenman yapmamız gerekir. Ve şunu demek istiyorum. Az önceki ilk maddemize gelelim. Keskin nişancı kullanacağımız dürbünün hassasiyetini düşük yapma. Şimdi bazı dürbünleri hem sprey hem de e, keskin nişancı tüfeği olarak kullanabiliyoruz. Örneğin altı x'i dürbün bulamadığımızda, sekiz x bulamadığımızda altı x'i keskin nişancı tüfeğimize takabiliyoruz. Böyle durumlarda hassasiyetimizi düşürmemiz gerekiyor kendimize göre. Ben mesela uzakta oynarken elli kullanıyorum. Neden? Neden peki böyle yapıyorum? Çünkü altı x'imde ufak ufak hamleler yapabiliyorum. Ama hassasiyetim yüz olunca, yani bunun iki katı olunca çok fazla hareket ediyor ve adamları vuramıyorum.
Evet, şimdi ise yaptığım hassasiyet ayarlarını denemek için antrenman yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Arena moduna girdim. M dördümü ve altı x'imi çektim. Burada da Groza'm var Red Dot hassasiyetim için. Şimdi hassasiyetlerimi deniyorum. Mesela şu an tarıyorum. Şu an yakın bir çatışmada altı x kullandığım için hassasiyetim mesela şu an kötü geldi bana. Az geldi. Ne yapıyorum hemen? Hemen giriyorum ayarlarıma. Hassasiyetimi hemen düzenliyorum. Antrenmanda düzenle dediğim olay da bu oluyor zaten. Ve hiçbirini vuramıyorum dediğim anda vurdum iki kişi. Yani böyle böyle hassasiyet ayarlarınızı kendinize göre yapmaya başlayacaksınız ve bir süre sonra bu ayarları bırakamayacaksınız. Çünkü hassasiyet oturmuş olacak. Sürekli sürekli oynadığınızda artık iyice alışmış olacaksınız ve bırakamayacaksınız. Şimdi ambar maçımıza devam edelim. İyi seyirler. Şu adamı vurabilir miyim? Oo, çok kötü spreyle. Sürekli sürekli deneyin arkadaşlar hassasiyetlerinizi. Sürekli değişin. En iyisi olana kadar değişin. En rahat nasıl hissediyorsanız ona kadar değişin. Mesela oynarken diyorsunuz bu hassasiyet şu an bana az. Hemen girin değişin. Korkmayın. Ay değişirsem bir şey olur mu? Daha kötü oynar mıyım? Deneye deneye buluyoruz ne de olsa. Değişin. Sonuna kadar değişin. Bombaya da oturttuk onu. Şimdi değişe değişe geliştiriyorsunuz. Ha, ilk hassasiyetimle şu an son hassasiyetim arasında dünya kadar fark var. Önceden oyunun kendi hassasiyet ayarlarından kullanıyordum. Şimdi kendi ayarımı yaptım. Çok da rahat oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Takımda on üç kill var. yedisini ben almışım. Zaten iki kişiyiz. Ha evet, iki kişiyiz. O biraz zorlayacak bizi. Takım arkadaşımla yakın oynayayım. Onu kaybetmeyelim. Groza can ya. Biraz da M iki yüz kırk dokuz bildiğiniz üzere çok tepiyor. Bir kullandırsaydı gösterecektim M iki yüz spreyini. E, görmüş ol, ya Groza da çok sekiyor zaten. E, görüyorsunuz dümdüz gidiyor sprey. Yani sıkıntı yok. İşte hassasiyet ayarı yapmanız, kendinize özel hassasiyet ayarını bulmanız bu yüzden çok önemli. Silahlar ne kadar sekmeden oynayabilirseniz kill ve ölüm oranınız o kadar fazla olur. Çok fazla kill alırsınız. Oyundan daha zevk almaya başlarsınız. Böyle böyle bir sürü artısı var.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.